Arkadaşlar şu anda devam ediyoruz. Oldu, bitti. Bitmiş. Şimdi bunu kıracağım. Kırdım. Elime mavi boya geldi. Burayı sildim. Ve mavi boyamız şöyle gidiyor. Göstereyim. Uhu, boya varmış bunun içinde. Tamam. Devam etmeliyim. Ve bitti sanırım. Ve bunları şöyle koydum. Bu sanırım karıştırmak için. Karıştırayım. Ters. Karıştır, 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 karıştır. Karıştır, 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 karıştır. Karıştır, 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 karıştır. Karıştır. Oldu mu acaba? Olmadı. Oh. Hemen devam ediyorum. Karıştırıyorum. Hemen hızlıca. Orada da bebeğim var. Oldu sanırım. Ve şimdi son kez bir çalkalayayım mı? Çalkalayayım mı? Oldu mu olmadı mı? Neye bakayım. Tamamen kapatalım. Çalkaladım, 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 çalkaladım. Ve oldu. Son olarak anahtarlık kaldı. Oldu sanırım. Heh. Anahtarlık nasıl takılıyor? Nasıl? Bakayım şuradan hemen. Gösteriyormuş burada. Bunu nereden nasıl takacağım bakayım. Burada bir şey olması gerekiyor. Onu takmam gerekiyor çünkü. Bir şey var ama bunda. Şöyle. Şurada da bebeğim var bu arada. Çok tatlış bence. Burada duruyor.
Arkadaşlar, bunu sanırım buradan böyle geçirmem gerekiyor. Ay. Altını hemen sokayım buradan. Sok. İleri git. Şimdi buradan sokuyorum. Ve oldu. Böyle buraya da anahtarlarınızı takabiliyorsunuz sanırım. Böyle. Ve arkadaşlar, bu videoda bu kadardı. Hoşçakalın. Bay bay.